Merhaba arkadaşlar. Fatma hocanız ben. Deneme 4, din kültürü sorularını birlikte cevaplayacağız. İlk sorudan başlayalım. Bu bilgilerden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bilgilerimizi okuyalım. Aşağıda Allah Celle Celaluhu'nun yarattığı çevremizdeki varlıklardan üçü gösterilmiştir. Bu canlıların bazı özellikleri şunlardır. Üç canlımız var: sivrisinek, kırlangıç, baykuş. Sivrisinek tam başkalaşımlı böcektir. Dört evrede başkalaşım geçirir. Kışın hangi evrede olursa olsun yaşar. Larvaları su birikintileri içinde yaşar. Besini meyve sularından aldıkları şeker ve proteinden oluşur. Kırlangıca gelince kutuplar hariç dünyanın her tarafında yaşar. Sinek avlayarak beslenir, küçük ve ötücü bir kuştur. Karnı beyaz, baş, kuyruk ve kanatları siyah, alın ve gerdanı kahverengi, tüyleri parlaktır. Baykuş, başı büyük ve tüylüdür, kanatları enli ve uzundur. Tam bir sessizlik içinde avlanır. Üstün görme ve işitme duyularıyla yaratılmıştır. Kulak delikleri öyle büyüktür ki başın yan tarafını tamamen kaplar. Evet, üç canlımız hakkında bilgi verilmiş. Üç hayvanımız hakkında. Hepsinin yaşam ortamından, fiziki özelliklerinden bahsedilmiş. Hepsinde birbirine benzemediğini ve değişik özelliklerin olduğunu görüyoruz. Evet, buna göre bu verilen bilgilerden hangisine ulaşılamaz diye bir sorumuz var. Bakalım, canlılar bir plana ve sisteme göre yaratılmıştır. Hepsi birbirinden ayrı, hepsinin görevi ayrı, hepsinin şekli ayrı, hepsinin özellikleri ayrı. Bu kadar ayrı özelliği olan canlıyı bir plana göre olmasını çıkarırız arkadaşlar bu bilgiden. Canlılar bir plana ve sisteme göre yaratılmıştır. Şıkkını eliyoruz o yüzden. Çünkü ulaşamayacağımız şıkkı soruyor. Allah canlıları mükemmel şekilde yaratmıştır. Arkadaşlar sadece görüntüyle bile ne kadar mükemmel yaratıldığını gösteriyor zaten. Ki burada bilgilerden de hepsinin özellikleri verilirken mükemmel olduğunu anlıyoruz. Bunu da eleyelim. B şıkkına bir bakalım. Allah'ın var etmesinde bir ölçü ve düzen vardır. Evet arkadaşlar, hepsinin ayrı ayrı özelliği var. Ve bu ayrı ayrı özellikler hepsinin belirli bir ölçüye, düzene göre yaratıldığının en büyük göstergesidir. Bu şıkkı da elediğimizde arkadaşlar C şıkkı kalıyor. Ona bir bakalım. Her varlık kendi akıl ve iradesiyle yaşamını düzenler.
Arkadaşlar bu cümle başlı başına yanlış bir cümle. Her varlık, ki varlıklar alemini, her varlıklar alemi her şeyi içine alır. Canlı, cansız, canlılar içinde hayvan, insan, bitki. Her varlık akıl ve iradesiyle yaşamını düzenler. Bir kere arkadaşlar, insan dışında hiçbir varlığın akıl ve iradesi olmadığını biliyoruz. Bu bakımdan bu cümle zaten yanlış. Bir de bize verilen bilgiler içinden böyle bir şeye zaten ulaşılamaz. O yüzden cevabımız C şıkkı diyoruz bu soru için. İkinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Evet, yine metini okuyacağız ve ulaşamayacağımız şıkkı işaretleyeceğiz. Allah insanlara rızkını verir. Ancak insanların rızıklarını elde etmek için gayret etmeleri, rızıklarını helal yoldan kazanmaya çalışmaları gerekir. Allah insanların çabalarını karşılıksız bırakmaz. Bu konu Kur'an-ı Kerim'de insan ancak kendi çalışmasının karşılığını elde edebilir. Onun çalışması ileride kesinlikle gözler önüne serilecektir. Sonra çalışmasının karşılığı kendisine eksiksiz olarak verilecektir şeklinde açıklanmıştır. İnsanlar örnek olarak gönderilen peygamberler hem tebliğ çalışmalarına devam ettirmiş hem de helal kazanç için çalışmışlardır. Evet, şıklarımıza bakalım. İnsanların gıda kaynağı Allah'tır. Allah Celle Celaluhu. Bakın arkadaşlar, metnimizin ilk cümlesinde Allah insanların rızkını verir diyor. Allah insanların rızkını verir, gıdasını verir. Aynı anlama gelir. Gıda da bir rızıktır. O yüzden bu şıkka ulaşılır, bunu eliyoruz. Çalışmak rızkı elde etmek için yeterli bir etken değildir. Arkadaşlar rızka çalışmadan ulaşamayız. O yüzden bu cümle yanlış bir cümle. Ama diğerlerini de okuyalım. Allah emekleri karşılıksız bırakmayacaktır. Bakın ayette ne diyor? İnsan ancak kendi çalışmasının karşılığını elde edebilir ve sonra çalışmalarınızın karşılığı kendisine eksiksiz olarak verilecektir. O yüzden metnimizden bu şıkkı da çıkarabiliriz. Bunu da eleyelim. Çünkü ulaşılamazı bulacağız. Allah'ın istediği şekilde rızıkları elde etmek gerekir. Ne diyor bu metnimizde? Rızıkları helal yoldan kazanmaya çalışmaları gerekir insanların. Demek ki haram yoldan değil, helal yoldan Allah'ın istediği şekilde rızıklarımızı kazanmaya çalışacağız. Arkadaşlar B şıkkının yanlış olduğunu zaten görüyoruz. Çalışmak rızığı elde etmek için yeterli bir etken değildir. Cümle başı başına yanlış bir cümle. Cevabımız da B. Evet, üçüncü sorumuz. Bu görselden çıkarılabilecek en uygun yargı aşağıdakilerden hangisi olabilir? İlk önce görselimize bir bakalım. Bir beyin resmi. Bize beyin, Biliyorsunuz beyin düşünme organımızdır. Burada beyin aklı temsil ediyor. Ve hemen yanında da eline güç göstergesi olan sopayı almış bir alkol şişesi. Evet, yani bu ne demek oluyor? Alkol içtiği zaman insanlar güç alkolün elinde, artık düşünme hakimiyetini kaybediyor. Buna göre bir yargıya ulaşmaya çalışacağız. Bakalım yargılarımıza. En uygun yargıyı bulacağız. Alkollü içkileri tüketmek insanı zamanla fakirleştirir. Evet, fakirleştirir. Doğru bir cümle. Ama bizim görselimizde alakası yok bu yargının. O yüzden buna bir eksi atalım biz. Alkol kullanımı insanın düşünce yeteneğini ve aklını kullanmasına zarar verir. Bizim görselimize uygun gibi, çünkü alkol kullanırsak akıl yeteneğimiz, yani düşünme yeteneğimize alkol engel oluyor. Görselimizle bağdaşıyor ama diğerlerini de okuyalım. Aklı korumaya çalışmanın dini bir görev olduğu asla unutulmamalıdır. Öncülümüz kendi başına doğru ama görselle alakası yok. Görselde ifade edilen bir yargı değil. Neslini korumak isteyen alkollü içeceklerden uzak durmalıdır. Görselimizde bu yargının da ilişkisi yok. En uygun yargı B şıkkındaki alkol kullanmak insanın düşünme yeteneğine ve akıl kullanmasına zarar verir yargısı oluyor. Cevabımız da B oluyor görselimize göre. Evet, dördüncü soruya gelince arkadaşlar, aşağıdakilerden hangisinin zekatı verilmez? Biz zekatı verilen malları da verilmeyen malları da öğrenmiştik. Evet, şıklarımızdan gidersek arkadaşlar, gelir getiren tüm mallardan zekat verildiğini biliyoruz. Temel ihtiyaçlarımız dışında gelir getiren tüm mallardan. O yüzden altın gelir getiren bir maldır. Temel ihtiyaçlarımız dışında altınımız varsa zekatını 40'ta 1 oranında vereceğiz. Toprak mahsulümüz varsa onun da zekatını vereceğiz. Bu da zekat verilir. Hatta masraf yapılmadıysa onda bir, masraf yapıldıysa 20'de 1 oranında zekat da veririz. Para, döviz, bunlar da 40'ta 1 oranında zekat verilecek mallardandır. Bunları hep eledik. Ama kullanılan ev arkadaşlar, kullanılan ev bizim temel ihtiyaçlarımız kapsamındadır. Biz temel ihtiyaçlarımızdan zekat veremiyorduk. Ona da zarureti asliye diyorduk. Bunların içine ne girer arkadaşlar? Kullanılan ev, bilinen araba, eğitim, sağlık veya başka giderlerimiz için ayırdığımız masraflar, için ayırdığımız paralar temel ihtiyaçlarımızdır. Bunlardan zekat veremiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız da kendiliğinden ortaya çıkıyor zaten. Kullanılan evin zekatını veremiyoruz. Cevabımız C.
Evet, 5. soruya gelince. Bu sebze ve meyveler aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılır? Kolay bir soru bu arkadaşlar. Allah Celle Celaluhu yeryüzünde insanların faydalanması için, insanların ve tüm canlıların faydalanması için aşağıda gösterildiği gibi birçok sebze ve meyveler vaat etmiştir. Arkadaşlar, canlılar, insanlar faydalansın diye Rabbimizin bize bahşettiği tüm nimetlere biz rızık diyorduk. O yüzden arkadaşlar cevabımızın rızık olduğunu görüyoruz 5. soruda. C. Evet, 6. soruya gelince. 6. sorumuz zekatla ilgili bir soru. İkinci ünitemiz zekat ve sadaka ibadeti. Evet, zekatla ilgili bir soru. Okuyalım. Buna göre tahtada yazılan bilgilerden hangileri yanlıştır? Tahtada 5 tane bilgimiz var. Bunlardan yanlış olanları bulacağız. İlk önce evet, baştan okumaya başlayalım. Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni Nurettin Bey, zekatla ilgili gerekli şartlar, zekatla ilgili gerekli şartlar konusuyla ilgili öğrencilere bilgi verirken tahtaya şunları yazmıştır. Evet, zekatla ilgili gerekli şartlara uygun olanları bulacağız. Zekat verecek malın üzerinden bir yıl geçmelidir. Arkadaşlar doğru, zekat verecek malın üzerinden bir hicri yıl geçmelidir. Sadece maden gelirlerinin, toprak mahsullerini ve baldan elde ettiğimiz gelirin üzerinden bir yıl geçmesini beklemeyiz. Hemen mahsulü kaldırdığımızda ya da gelir elde ettiğimiz zaman onları veririz. Ama bunların dışındakilerin hepsinin üzerinden bir hicri yıl geçmesini bekleriz. Zekat verilecek kimse akıllı ve ergenlik çağına ulaşmalıdır. Bu da doğru bir cümle. Malını istediği gibi kullanma ve harcama özgürlüğü olan kişiler zekat verir. Evet, paranı kullanacak kadar özgür olmasını zekat verirken. Bu da doğru. Zekat 3 aylar olarak kabul edilen Recep, Şaban ve Ramazan ayında verilir. Arkadaşlar bu bilgi yanlış bir bilgi. Biz bir hicri yıl doldurduktan sonra istediğimiz zaman da zekatımızı verebiliriz. Böyle bir zorunluluğumuz yok. O yüzden yanlış bu. Eksi atıyorum oraya. Zekat verecek kişi Allah'ın varlığına ve birliğine inanmış olmalıdır. Evet, Müslüman olmalıyız. Zekat veren, zekatı emreden dine inanmak zorunda. İnanmadığın dinin ibadetini yapmaya gerek yok. Bir geçerliliği yok. Dolayısıyla bu da doğru bir cümle. Evet, 1, 2, 3, 5'in doğru olduğunu, 4'ün ise yanlış olduğunu görüyoruz. O zaman yanlışı zaten bulmuş oluyoruz. Yanlışımız B şıkkı. Evet, 7. sorumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Bu eser aşağıdakilerden hangisi kapsamında değerlendirilir? Okuyalım. Aşağıda gösterilen cami İstanbul'da bulunan Nur Osmaniye Külliyesi'nin bir bölümüdür. Bu külliye şehrin merkezinde ve kapalı çarşıya komşu olarak 1. Mahmut tarafından 19 Ocak 1749'da temeli atılarak inşasına başlanmışsa da onun ölümü üzerine kardeşi 3. Osman tarafından bitirilmiş ve açılışı 5 Aralık 1755'te yapılmıştır. Evet arkadaşlar, 1. Mahmut döneminde başlanıp kardeşi 3. Osman döneminde bitirilen bir camimiz. Bu camimiz döneminde yapılmış ve döneminden sonra da insanlar buraya gidip ibadet yapmış. Biz ne öğrenmiştik arkadaşlar? Bir yapı, bir eser insanlar faydalansın diye yapılır da sonra da faydalanmaya devam edilirse bundan kişiye her zaman sevap kazandırır. Biz bunlara o yüzden kesintisiz iyilik diyoruz. Yani diğer adıyla sadakayı cariye diyoruz. Bir cami yaptırabilirsin, bir hastane yaptırabilirsin, okul yaptırabilirsin. Kişinin bulunduğu çağda veya ondan sonra da insanlara faydalı olan bu yapılar her zaman insanlara iyilik sevabı kazandırır. Bu yüzden bunlara biz kesintisiz iyilik anlamında sadakayı cariye deriz. Cevabımız da böylelikle 7'de çıkmış oluyor. Sadakayı cariye. 8. sorumuza gelince arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangisi İslam dininde önemli kabul edilen bu hakkı korumaya yönelik uyarı içerir? Bu hak neymiş bakalım bu hak? Canın korunması İslam dininde temel hak olarak kabul edilmiştir. Evet, canın korunmasını korumaya yönelik uyarı içermektedir. Evet, bunlardan uzak durun. Bunlar yasak anlamında. Birinci de alkollü içeceklerden uzak durun. İki de uyuşturucu maddelerden. Üç de sigara. Dörtte de fast food yiyeceklerden. Evet arkadaşlar, hepsinin sağlığımıza zararlı olduğunu biliyoruz. Hatta alkol ve uyuşturucunun akıl sağlığımıza da zararlı olduğunu biliyoruz ama can sağlığımıza da tehlike oluşturur bu maddeler. Sigara ve fast food yiyeceklerinde öyle. Dolayısıyla hepsi için, bunların hepsi için arkadaşlar sağlığımıza zararlıdır diyebiliriz. Cevabımızın da hepsini kapsayan D şıkkı olduğunu söyleriz. 9. sorumuza gelince arkadaşlar, Nil nehrine bırakılan Hazreti Musa Aleyhisselam bu durumu aşağıdakilerden hangisiyle noktalanmıştır? Evet, Musa Aleyhisselam'la ilgili bir bilgi var ve okuyalım. Mısır'ı yöneten Firavun bir gece gördüğü rüya sebebiyle ansızın uyandı. Gördüğü rüyayı yorumlaması için kahinleri çağırdı. Kahinler bu rüyayı yeni dünyaya gelecek bir çocuğun Firavun'un krallığını ele geçireceği şeklinde yorumladı. Bu yorumdan hareketle Firavun yeni doğan bebekleri annelerin gözyaşlarını aldırmayarak öldürmeye başladı. Hz. Musa Aleyhisselam bu dönemde gözlerini dünyaya açmıştı.
Annesi yeni doğmuş Hz. Musa Aleyhisselam'ı Allah Celle Celaluhu'nun emri üzerine bir sepet içinde bu nehrinin derin sularına bıraktı. Bundan sonra hangisiyle devam eder ya da noktalanmıştır diyor. Bundan sonra arkadaşlar olay şöyle oluyor. Annesinin nehre bıraktığı Musa nehir onu Firavun'un sarayına kadar sürüklüyor. Firavun'un sarayına sürüklenen Musa'yı Asiye'ye ulaştırılıyor. Yani Firavun'un karısına. Ve artık ondan sonra da sarayda büyümeye başlıyor Musa. Bunu ifade eden bir yargıyı bulacağız. A. Hz. Musa'nın içinde bulunduğu sepet askerler tarafından bulunmuş ve Hz. Musa köle olarak satılmıştır. Bu doğru bir bilgi değil arkadaşlar. Musa peygamberin hayatında böyle bir anekdot yok. Bunu eleyelim. Hz. Musa nehirde yüzen çocuklar tarafından bulunmuş ve çocuğu olmayan bir fakire evlatlık verilmiştir. Bunun da yanlış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Nil nehrinde yüzen Hz. Musa'nın içinde bulunduğu sepet Firavun'un eşi tarafından nehirden çıkarılmış ve saraya götürülmüştür. Evet, dediğim gibi Firavun'un eşi Asiye tarafından büyütülmüş sarayda. Cevabımız çıktı arkadaşlar. Cevabımız A. Ama B şıkkında bir okuyalım. Şiddetli akıntılar dolayısıyla denizde sürüklenen Hz. Musa Aleyhisselam bir denizci tarafından bulunmuş ve gemide yaşamaya başlamıştır. Bu da yanlış bir şık arkadaşlar. Doğru cevabımızın C olduğunu görüyoruz. Evet, 10. sorumuz son sorumuz aynı zamanda. Yukarıdaki ayetler Allah'ın sıfatları ile eşleştirildiğinde doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Ayetleri okuyalım. Allah'ın sıfatlarıyla eşleştirelim. Cevabımız ortaya çıksın. O kullarının yaptıklarını bilir. Ondan gizli olmaz hiçbir şey. Evet, Allah'ın her şeyi bildiğiyle ilgili biz Allah'ın bilme sıfatına ilim diyorduk arkadaşlar. Onlar onun ilminden, kendisinin dilediği kadarından başka hiçbir şey kavrayamazlar. Allah ne dilerse o kadar bilebiliriz arkadaşlar. Burada Allah'ın dilemesi irade sıfatına bir vurgudur. İradeyi işaretleyeceğiz. Allah kendinden başka hiçbir ilah olmayandır. Allah'tan başka ilah olmaması, Allah'ın tek olması anlamına gelir. O da tevhid sıfatıyla vurgulanır. Onun kürsüsü bütün gökleri ve yeri kapatıp kuşatmıştır. Gökleri veya yeri korumak, gözetmek ona güç gelmez. Yani Allah'ın her şeye gücü yeter. Allah'ın her şeye güç yetirme sıfatının kudret olduğunu biliyorduk. Evet arkadaşlar, şıklarımızla ayetlerimizi eşleştirince, Allah'ın sıfatlarıyla ayetlerimizi eşleştirince C şıkkının ortaya çıktığını görüyoruz. Evet arkadaşlar, deneme 4'ün din kültürü sorularını burada bitirdik. Ne diyelim o zaman? Büyük değeri olan şeyler ucuza mal olmaz. Bulduğunuz şeylerin değeri ararken sarf ettiğiniz emek kadardır. Ve nereye gittiğini bilen kişiye yol vermek için dünya bir yana çekilir. Sizler çok emek veriyorsunuz ve verdiniz.
Hedeflerinize ulaşmak için. Herkes önünüzden çekilecek ve Rabbimizin yardımı ve hayırlısı ile hedefinize ulaşacaksınız inşallah. Bir dahaki denemenin din kültürü çözümlerinde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.